Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, hepinize mutlu günler. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Evet, İzmirspor'u kurmuştuk zaten biliyorsunuz. Ve şöyle gördüğünüz gibi Nuri Şahin son dakika haberlerine de baktığımız zaman evet, Polat Doğan orta sıralarda bitirmek için yeterli bir, şöyle devam ederiz. Evet, Polat Doğan orta sıralarda bitirmek için yeterli bir kadroya sahibiz. Trabzonspor karşısında sezonun ilk maçına çıkacak olan İzmirspor Futbol Teknik Direktörü maç öncesi basın toplantısında takımın bu sezonki hedeflerini açıkça ortaya koydu. Ligin orta sıralarında yer alarak düşme hattında gergin ortamdan uzak durmamız için yeterli bir kadroya sahibiz diye belirttik arkadaşlar. Yani takımımız da bayağı bir değişik oldu. Göztepe Antalyaspor takımını bir sıfır mağlup etmeyi başardı. Şöyle gördüğünüz gibi burada diğer haberler var. Aynen şöyle kulüp haberleri dersek İzmirspor takıma göre Tkachuk fazlalık demiş. Dün İzmirspor Futbol Kulübü, Kulübü tarafından kiralık gitmesine izin verilen genç oyuncu Igor Tkachuk kariyerinde yeni bir kıvılcım yakaladı. Genç oyuncu bugüne kadar kulüpte az takıma girmek konusunda pek başarılı olamadı. Ancak kiralık gittiği kulüpte forma giyme şansı yakalayarak sahip olduğu potansiyeli yansıtabileceği umuluyor. on altı yaşındaki orta saha oyuncusu şimdi uygun bir teklif gelmesini bekliyor demiş. Evet, şöyle geri gelecek olursak şöyle kadromuza da bir bakalım arkadaşlar. Aynen. Ee, ben tabii ki fazla geçmesin diye, uzun olmasın diye yani artık bir ilk maçımızı yapacağız bugün. Evet, şöyle kadroya da bir bakalım. Dizilişimiz dört dört iki. Evet, forvette Marega, Martinez, burada Özcan, Pereira on numara konumunda. Yunus Mallı'yı aldım arkadaşlar. Burada Dekordavi Riyet, Yetlin, Funes Mori, Hector, Atsu, kalede Mandanda, yedeklerde Zardes, biliyorsunuz ilk transferimizdi. Evet, Yasin Çakmak, Barrios, Gökhan Töre, Yasin Göçek, şurada Semih Kaya, buradan baktığında Feghouli, Cameron, Altidore, Onama, evet Kenan Karaman, Yıldız gibi gidiyor kadromuz burada. Ben elimden geldiğince uygun, bu zaten biliyorsunuz takımımız öyle çok ağam şahım bir şey değildi ama bir şekilde halletmiş olduk. Kadromuzu da o şekilde yaptık. Evet, Trabzonspor'la ilk maçımızı yapacağız. Bakalım Trabzonspor maçımız ne olacak? Evet, ilk maçımız olduğu için sadece bir maç kayıt olacak bu siftah için.
Evet, görüyorsunuz İzmirspor takımımız ve Trabzonspor hangi on birle çıkacak? Evet. Cornelius, Nwakaeme, Hamşik, Bakasetas, Toköz, Visca, Perez, Denswil, Victor Hugo, İsmail Koybaşı ve Uğurcan Çakır kalede. Şöyle özelleştir bölümüne gelelim. Formalarımıza bakalım çünkü ikisi de koyu galiba. Aynen. Evet arkadaşlar, en uygun neyse ona göre ayarladım. Öyle söyleyeyim. Evet, böyle çıkalım dilerseniz. Aynen, ilk maçımız. İnşallah tabii ki iyi olan, şurada oyun ayarlarını da ben bir yapayım arkadaşlar. Tamam, beş dakika profesyonel. Öbür türlü çok aşırı derecede fark oluyor arada. Şurada aynen şu şut olayını bir yapayım. Ya şöyle boş yere alalım onu da. Evet arkadaşlar, haydi bakalım. Bismillah diyeceğiz. Ve İzmirspor Trabzonspor maçıyla sezonu açıyoruz arkadaşlar. Tabii ki hedefimiz puanla başlamak. Umarız tabii ki güzel bir kadro kurduk. Şöyle söyleyeyim. Marega, Funes Mori gibi futbolcuların hepsini Arabistan'dan aldım. Ucuz, uygun fiyata. Siz de alacaksınız eğer, tavsiye ederim. Uygun fiyattalar gerçekten.
The man of the moment. Will he shine against his former club?
Evet, diğer e, Yunus Mallı gördüğünüz gibi.
We're live next, so don't go anywhere.
Evet, umarız süper birlik geçer bu sezon.
Well, just the sort of weather the fans were hoping for this evening.
İlk maçımız bu.
It's absolutely ideal. I'm Derek Ray, and my commentary partner, as always, is Stuart Robson.
Evet, İzmirspor Atatürk Stadyumu'ndan.
And you can really sense the anticipation in the crowd ahead of kickoff with their respective league seasons about to get underway.
Hadi bakalım, evet.
It's the Invincibles, and they face Trabzonspor.
Well, the atmosphere is incredible inside the stadium, Derek. There's a real sense of optimism amongst the fans about the new season and what it might bring. It's been a long wait, but hopefully we get a great game to kick their campaigns off.
Evet, tabii ki inşallah hedefimiz seneye FIFA yirmi üçte nasip olursa Türkçe spiker gelmesi.
Well, it is without question a very special day. This his debut match. Stuart, what should we expect to see from him?
Well, they were looking a bit thin in the middle of the park.
Evet, işte bizim on numaramız.
They had to reinforce, and it's a good bit of business in that sense. This will be interesting to see how he settles in. It can take time, but hopefully he'll get off to a quick start.
Evet, iki takım da sahada. Ben tabii ki sözü spikere bırakacağım. Ben sunmayacağım maçı. Şöyle bir bakalım kadrolara falan. Gerçekten evet, az bütçe olmasına rağmen güzel bir kadro kurduk.
Tabii ki reklam da olsa daha güzel olacaktı ama yapacak bir şey yok.
And the starting eleven for Invincibles.
Evet, yedeklerde Zardes, Metin Çakmak, Michel Barrios, Gökhan Töre, Feghouli, Semih Kaya ve Cem Göçek.
Well, it's great to see them playing with the front two, but for it to work, they need to have a good understanding. They need to link up with each other and provide a different set of skills.
Evet, sahaya dağılışımız bu şekilde. dört dört iki.
This is the lineup for the visitors today.
Evet, Trabzonspor'un yedekleri Erce Kardeşler, Serkan Aslan, Abdülkadir Ömür, Canini, Torrent, Berat Özdemir.
Well, the wingers will be key here. They have to choose the right time to give width and the right time to cut infield to support the centre forward. If they can do that, they're a potent front three, no doubt about that.
Evet, Abdullah Avcı da teknik direktör. Trabzonspor'da dört üç üç sistemiyle oynuyor. Hadi bakalım, çalan düdükle karşılaşmaya başlayacağız. İyi olan kazansın ama tabii ki hedefimiz ilk maçta puan almak.
And the match is underway.
Evet, karşılaşmaya başladık.
Definitely look as though they want to make this move count. But it fizzles out thanks to that piece of defending. Could be troublesome. Hamšík. Well, the timing was perfect. Ball one. A real opening now. Can he convert? Well, they're going to be very cross with
Yapma be. Evet, bir dakika arkadaşlar. Şurada yine bir sıkıntı olmuş. Belli ki. Evet, C'yi aldık biz ama burada yine şutla orta karışmış. Aynen. Evet, A'yı alalım bu sefer. Yani anlamadık gitti. Tam da gol pozisyonuna girmiştik.
themselves because that was a wasted opportunity. Well, transfer speculation is all part of football, and there's been quite a lot of speculation on this front.
Evet, Kroos'ta seksen sekiz nokta yüz milyon geldi takım Real Madrid.
But the deal has now been confirmed, Stuart.
Liverpool'a gitmiş.
Well, at seventy-five million pounds or thereabouts, they've bought a really exciting player here. It's just a case of finding the right role in the team for him now. I can't wait to see how he fits in.
Well, that'll be a free kick. And going short with it. Vitor Hugo. It's with Dorukhan Toköz. Very comfortable when in possession. Well, that's the end of that move for now. Well, a new era begins with the new manager in charge, and it's always interesting to see how
Hadi oğlum. Hadi aslan.
Oh, big moment here, Derek.
that goes.
Vuruş ve gol.
Back of the net, and a debut goal to boot.
Ve gol.
It doesn't get much better than that.
Well, here's the replay.
And just look how quickly they break forward once they win the ball back.
Evet, Martinez'le öne geçiyoruz bir sıfır.
And when he gets onto it, he decides to go for power. It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
Evet, Joseph Martinez. Gerçekten çok şeyler bekliyorum. Amerika'dan aldım transferi de. Yani çok ucuz transfer, öyle söyleyeyim.
So the match has restarted, one nil here.
Ee, oynayan arkadaşlarım varsa alıp hatta resim çekip telefona isim e, fiyat olarak bakabilirler. Aynı FIFA yirmi ikide hepsi gerçekten de uygun fiyata.
Martinez. Well, he likes to run at them, but they took care of the situation defensively.
Be.
It's been pretty well impossible to escape all the news stories surrounding him ahead of today's match. Taking on his old club, and Stuart, different players react to that in different ways.
Well, Derek, I always found it difficult playing against my old clubs, especially Arsenal. I just felt so strange. It might well be the same for him today. Hopefully not.
Good visualization and execution.
Çok güzel be.
Well, it looked like a good ball, but cut out in the end. Well, the ball back with the Invincibles.
Evet, taraftar bu arada Newcastle United taraftarı. Ee, çok gerçekten de
Marega.
güzel bir taraftarı var Newcastle United'ın.
Extremely sloppy in possession. Anthony Nwakaeme. He's given it away.
Evet. Atsu'nun süratini kullanacağım tabii ki. Barrios'la.
Martinez. Mali. Delivering it into the box.
Hadi be.
Well, in fact, a good but straightforward claim by the keeper. Well, no stopping him. Mateus Pereira. Shot attempted. Oh, good work by the keeper.
Ve şu dakikaya kadar istediğimiz gibi geçiyor maç. Onu söyleyebilirim. Ama tabii ki rakip
Now, what can they produce on the flank?
tehlikeli futbolculardan kurulu. Onu da söyleyelim.
And the referee spotted the foul, but has played advantage. Well, it's great When you can rely on your keeper.
Uf. Evet, ikinci golü mutlaka bulmamız lazım.
Marega. Bodies forward and the break looks on. Chances on. Well, the keeper has outdone himself.
Hadi be.
Wonderful save.
Evet, dünyanın her yerinde sezonların ilk maçlarında sürprizler çok olur. Ama biz bunu sürpriz olarak değil de alışkanlık haline getirmek istiyoruz tabii ki bu puan almayı.
Visca. Excellent vision.
Ve tabii ki karşımıza da zor bir rakip var.
And will it be the leveler?
Yapma be.
Real chance.
Evet, dediğim gibi zor bir rakip.
And a goal to square the game. Edge of the seat stuff.
Evet, Trabzonspor'da evet, değişik bir gol sevinci. bir bir.
Well, here's the replay, and he shows great awareness to play this through ball, and his movement's so clever.
Evet, gene bildiğimiz Nwakaeme müthiş bıraktı.
Once he gets onto it, there's only one thought in his head.
Cornelius.
Smash it as hard as possible.
O da Trabzonspor'un golcüsü zaten.
What a good goal.
Back underway. Level pegging. One goal apiece in this game.
Evet, böyle bir pas geldi mi de zaten Cornelius'un en sevdiği toplardan. Hadi bakalım. Evet, dediğim gibi kaybetmememiz lazım.
DeAndre Yedlin.
İlk maç.
And the emphasis is on creativity. Reed cuts it back. And putting his body on the line. Gets in the way once more.
Hadi be.
Mali. No nonsense clearance. Well, in terms of added time, a minimum of one minute.
Evet, ilk yarı bitiyor.
And so it is, the first half story has been written.
Evet, ilk yarıda karşılıklı atılan birer gol var. Evet, hem İzmirspor Futbol Kulübü hem de Trabzonspor'dan birer gol izledik.
Well, Josef Martinez did catch the eye in that first half.
İşte Martinez.
What did you make of his contribution?
Joseph Martinez.
Yes, Derek, he was a real nuisance in the first half, scored his goal, made lots of good runs, and he could be the match winner in the second half, I think.
Evet, İzmirspor Futbol Kulüp bir, Trabzonspor bir. Evet, Martinez ve Cornelius'un golleri geldi. İkinci yarıda tekrar görüşeceğiz. İşte Nwakaeme. Evet, bir diğer maçta da Adana Demirspor sıfır, Fenerbahçe bir. İlk yarısı bitmiş bir diğer maç. Evet, ikinci yarı için söz gene spikerde.
As anticipated, plenty of talking points so far. And now the second half is underway. Martinez. Could play it in. Well, they haven't overcome all the difficulties. Danger averted for now. Bruno Perez. And they've won the ball back following that challenge. Opportunity in the wide area. Anastasios Bakasetas. What a powerful effort, but just wide.
Evet, Bakasetas da gole yaklaştı Trabzonspor.
Bobby Reid.
Musa Marega has it. An encouraging Invincibles move, this. Can they do something positive on the counter-attack? It's a perfect challenge.
Çok güzel müdahale orada.
Well, they know they need to stop him.
Ve Pereira
He'll be breathing a sigh of relief.
maalesef arkadaşlar.
Ball one. And he saw the situation developing. And into the last thirty minutes now. Marega. High quality defending.
Evet, Marega çok iyi düşündü ama geçmedi arkadaşına. Evet, dakika altmış iki bu arada.
Dorukan Tokus. And the pass was just that little bit off. Nearly found its target. Mateus Pereira. Oh, could be. Vital intervention.
Hadi be.
Will this corner bear fruit for them?
Evet, az sonra oyuncu değişikliği yapacağız zaten.
Well, this is a big moment, and don't these fans know it?
Can he deliver it with accuracy? Not the best clearance. Well, they survived the attack. This might be the perfect counter-attacking opportunity. And threading it forward. Could it be? Well, the break looked promising, but the danger has been averted.
Evet, son anda gerçekten müthiş bir müdahale.
Well, not long left now, but this crowd have been brilliant. Can the players get a winner here?
Good technique, just and in with a real chance.
Hadi be oğlum be.
Oh, it's in!
İşte bu be, işte bu.
And a goal on his debut, no less.
Müthiş bir gol, iki bir.
What a way to endear yourself to the fans.
Evet, harika bir gol geldi. Gerçekten aradığımız golü bulduk.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself, and it's a great finish.
Gerçekten kendi yarattığı gol pozisyonunu ve işte müthiş bir gol.
He holds off the defender, keeps his composure, and finds the back of the net. It's a marvellous goal.
Evet, bir de şöyle bir oyuncu değişikliği yapalım arkadaşlar. Son on dokuz dakika. Gerçekten de heyecan dorukta. Evet, Pereira şöyle yerini, evet, şu Barrios'u alalım. Evet, Martinez değil de şöyle bir dakika. Aynen şöyle olsun. Ve Gökhan Töre'yi de Riyet'te değiştiririz ileride. Evet, gerçekten de heyecan dorukta tabii ki.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
Aynen. Hadi bakalım aslan. Evet, iki bir öndeyiz İzmirspor Futbol Kulübü olarak.
Martinez. And it's a quality pass.
Yine geliyor sağ taraftan. Şöyle orta içeri doğru bir kafa gelmedi.
Fantastic defending. Let's see if it helps the opposition.
Evet, kusura bakmayın, arada heyecan da var tabii ki. İlk maçımız.
Martinez. Martinez.
Evet, müthiş bir hareket.
Well, flinging himself up the ball.
Martinez. Evet, işte bizi gösteriyor kameralar. Gerçekten harika iki hareket. Evet, oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Evet. Zardes ilk transferimiz. Ve Barrios. Evet, dediğim gibi siz de resim alıp kadronun FIFA yirmi iki oynayan arkadaşlarım, kardeşlerim,
Possession lost by Invincibles.
bu futbolcuları transfer edebilirsiniz uygun fiyatlarda gerçekten. Evet, on iki dakika var. Bu skoru korumamız lazım tabii ki.
Well, real difficulty keeping the ball.
Barrios süratli bir isim. Barrios.
Continues his run. It has to be.
Bir vuruş ve son anda.
Well, relying on the goalkeeper.
Well, there's not long left now, but that just about keeps them in it.
Evet, Reid. Uğurcan Çakır müthiş çıkardı. Evet, son oyuncu değişikliği de tabii ki yerli almamız lazım. Evet, Martinez'le Reid yerini değiştirelim ve Gökhan Töre'yi de oraya alalım. Evet. Gökhan Töre de üçüncü değişiklik olarak Martinez'in ilk gol atan Martinez'in yerine orada Canini Trabzonspor'da oyuna girdi.
Evet, şöyle orta geldi içeri doğru Atsu'dan.
And now the delivery. Not all that convincing defensively. And a time for calm on the ball.
Ve topu alamadı şimdi Bakasetas.
Space afforded him. Well, they're attacking, but time is the great enemy.
Gökhan geldi, top aldı. Alkış alıyor taraftardan. Gökhan kendi de gidiyor.
Five minutes left.
Şöyle bir topu durdurdu.
Bobby Reid. Arega. Excellent challenge.
Evet, müthiş bir müdahale geldi defanstan. Tabii ki skoru korumaya çalışıyor İzmirspor takımı.
Decent progress with the ball at his feet.
Edin Visca güzel döndü orada. Offside yok.
And a goal kick is the outcome.
Out. Evet. Evet, dakika seksen sekiz. Son dakikalara girmek üzereyiz artık. Evet, Mandanda.
And the substitution will occur now.
Evet, bu arada oyuncu değişikliği Trabzonspor'da. Evet, Dorukhan çıktı. Berat girdi. Evet, geliyor yine İzmirspor Futbol Kulüp top çeviriyor.
Turu. And the referee is going to add on three minutes.
Kendi seyircisi önünde tabii ki.
Gökhan Töre.
Zardes. Harika bir pas şimdi Gökhan.
Now he must favour the cross. This could be it.
Bir vuruş, kaleci ikinci hamle olmadı.
Oh, incredible save, and he snuffed out the danger.
Gözler artık hakemde ve, ve doksan dakika bitiyor.
And there it is, the final whistle, and the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces.
İzmirspor Futbol Kulüp ilk maçında Trabzonspor'u ağırlamıştı.
Well, it's a good result to start the campaign.
iki sıfır mağlup etmeyi başarıyor. bir sıfırdan geri döndü.
Always important to get off to a quick start. A few of them seemed a little leggy towards the end of the game, you have to say.
üç puanla başlıyor Süper Lig'e İzmirspor Futbol Kulüp takımı.
But overall, it was a good performance and will give them confidence going into the next match.
İşte Polat Doğan ekranlarda.
Well, Stuart, he really has had a lot to say for himself out on the pitch.
Mateus Pereira üç deneme yapmış bugün. Gerçekten de çok iyi bir maç izledik diyebilirim.
Well, I thought he was excellent. Not only did he score a good goal, but his general play was outstanding.
İki takım da zaman zaman
He certainly played a major part in their win here today.
farkı da açabilecek futbol oynadı ama kazanan tabii ki işte Martinez, Pereira ve Cornelius'un gollerini izledik bugün. İzmirspor iki, Trabzonspor bir. üç puanla başlıyor İzmirspor Futbol Kulüp Spor Toto Süper Lig macerasına. Evet, gördüğünüz gibi burada ilk deneme vardı.
Well, a powerful effort, but just wide.
Asfalt'ta burada top dışarı çıktı. Bakasetas'ın vuruşunda
Oh, could be. Vital intervention.
Reid altmış altıda böyle vurdu.
Will this corner bear fruit?
Son anda müdahale geldi.
Good technique display. And in with a real chance.
yetmiş ikinci dakika. Harika bir gol. Evet.
Oh, it's in! And a goal on his debut, no less.
Tam da doksana tabiri caizse İzmirspor'umuz galibiyet golü işte böyle geldi.
What a way to endear yourself to the fans. Martinez. Martinez.
yetmiş yedinci dakika Martinez böyle yokladı kaleyi.
Well, flinging himself at the ball.
Uğurcan Çakır müsaade etmiyor.
And continues his run.
Dakika seksen iki. Gene geliyor İzmirspor Futbol Kulüp.
It has to be.
Gene Reid böyle vuruyor.
Well, relying on the goalkeeper.
Gene Uğurcan Çakır müsaade etmiyor.
Well, there's not long left now, but that just about keeps them in it.
Gerçekten Uğurcan Çakır da bugün bayağı bir formdaydı diyebilirim. Evet, şöyle ileri doğru geçiyoruz. Ve maç sonu röportaja yönlendiriyoruz. Evet, Polat Hoca'nın da bakalım. Bu arada Adana Demirspor'da sıfır, Fenerbahçe bir. Maç öyle bitti. üç puan da Fenerbahçe'nin olmuş.
Some questions regarding the match.
Evet. Maç sonrası röportajdayız. İzmirspor Teknik Direktörü olarak ilk galibiyetinizi almak size ne kadar mutlu etti demiş muhabir. Evet, oyuncular yüzde yüzleri ortaya koydu. Yapacak çok işimiz var. Daha iyisini yapacak. Evet, oyuncular yüzde yüzlerini ortaya koydu diyelim. Oyuncularım sahada yüzde yüzlerini ortaya koyuyor ve onlardan tek istediğim de bu. Buraya geldiğimden beri son derece güzel. Evet, İzmirspor oyuncusu olarak ilk maçına sergileyen Reid etkileyici bir izlenim bırakmadı. Gerçekçi olmalıyız diyelim. Gayet iyiydi Reid. Takım arkadaşları ve oyun tarzını tanımak için zamana ihtiyacı var. Ama gerçekten iyi bir hoca. Evet, İzmirspor olarak ilk maçında etkisiz bir performans sergileyen hayal kırıklığı Yedlin için söylemiş. Ona da gerçekçi olun. Yedlin gayet başarılıydı bugün. Evet. Yani futboldan da futbolculardan memnunuz.
Thank you for your time.
Evet, iyi günler. Evet arkadaşlar, şöyle haftalık programa bir gelelim. Şöyle ileri dedik. Aynen. Evet. Burada toparlanma falan, moral. Şöyle bir bir saniye. Tekrar aynı yere gelelim. Evet. Takvime geldiğimizde evet, Trabzonspor'u yaptık. Göztepe deplasmanına gideceğiz. Sonra Gaziantep var. Şöyle geri gelelim. Yani bu haftaki maçları biz puan durumunda mı görüyorduk acaba? Evet. Şöyle bir bakalım. Aynen. Evet. Şöyle ilk haftanın sonuçlarına da bakalım. Beşiktaş üç, Çaykur Rizespor iki, Altay üç, Kayseri üç. Müthiş maçlar. Başakşehir bir, Alanyaspor sıfır, Giresun sıfır, Galatasaray iki, Antalyaspor bir, Göztepe bir, Sivasspor sıfır, Konyaspor iki, Karagümrük sıfır, Gaziantep Futbol Kulüp sıfır, İzmirspor Futbol Kulübü iki, Trabzonspor bir, Adana Demirspor sıfır, Fenerbahçe bir. Evet, gerçekten de çekişmeli geçmiş. Göztepe'de Morelli ağırlayacak tabii ki, deplasmana gidiyoruz. Önümüzdeki haftada şöyle Hatay Spor, Kasımpaşa Spor, e, Gaziantep Futbol Kulübü Beşiktaş, Kayseri Spor, Adana Demirspor, Kasımpaşa, Giresunspor. Evet, çok enteresan. Konyaspor, Başakşehir, Galatasaray, Hatay Spor, Trabzonspor, Sivas, Göztepe, İzmirspor Futbol Kulüp, Alanyaspor, Altay, Fenerbahçe, Antalya, Çaykur Rizespor, Kardemir Karabük, Adana Demirspor, Konyaspor, Beşiktaş, Fatih Karagümrük, Hatayspor, Alanyaspor. Evet, öyle devam ediyor. Hatayspor'da yani anladım, tamam. Evet. Burada tarih var. Bu kalan maçlar şöyle ayın on altısında, yani son maç Hatay Kasımpaşa maçı, sonra yirmisinde başlıyor galiba. Gaziantep Beşiktaş maçıyla start veriliyor. Evet. Evet arkadaşlar, İzmirspor'umuzda ilk hafta puan durumunda da ilk sıraya geçtik. Evet, ilk bölümümüzün de burada sonuna gelmiş olalım. Evet, galibiyetle başladık. Gerçekten güzel bir maç oldu. Trabzonspor'u yenmeyi başardık. Evet, şöyle dursun en azından. Evet, ikinci maçımıza tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik benden bu kadar. İzmirspor Futbol Kulübü olarak tabii ki serüvenimiz yeni başladı. Galibiyetle başladık ama daha çok maçımız var. Ne olur ne biter tabii ki bilmiyoruz. Zaman gösterecek. Evet, şimdilik benden bu kadar. Diğer maçlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.